Herkese merhabalar, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Bugünkü konumuz hücre döngüsünün kontrolü. Aslında mitoz hücre döngüsü kısmını anlatmıştık. Biz anlatıyoruz kısaca, bu böyle oldu, şu şöyle oldu, buradan bu, buradan şu geldi diyoruz ama tabii ki bu döngünün bir kontrol mekanizması da var. Hücre döngüsünün kontrol edilmesi çok önemli. Çünkü kontrol edilmediği dönemlerde kanserleşme durumları söz konusu olabiliyor gençler. Hemen tabii ki bu kontrol noktalarından bahsedelim. Hücre döngüsü içinde gerçekleşen yaşamsal olaylar tabii ki genlerin kontrolü altında olacak. Birçok hücrede hücre döngüsünün evreleri arasında ilişkiyi sağlayan kontrol noktaları bulunacak. Bu kontrol noktalarında da devam et veya dur sinyalleri iş yapacak gençler. Eğer bir sıkıntı varsa dur sinyali hücre döngüsünün devam etmesini, yani mutasyonlu bozuk hücrelerin oluşmasını engelleyecek veya herhangi bir problem yoksa devam et sinyali verilmiş olacak. Hücre döngüsünün üç tane önemli kontrol noktası var. Bu kontrol noktalarından birincisi G bir kontrol noktası, ikincisi G iki kontrol noktası, üçüncü ise M kontrol noktası dediğimiz kontrol noktası de-, noktasıdır gençler. M kontrol noktası, G bir kontrol noktası ve G iki kontrol noktasında neler yapılıyor? Bir birlikte bakalım. Şimdi G bir kontrol noktası dediğimiz zaman aslında interfazın G bir ile eşleyebilirsiniz. İnterfazın G birinde ne oluyordu? Hücrede büyüme ile ilgili işler tamamlanıyordu. Hücre belirli bir büyüklüğe ulaştıysa bundan sonra S evresi geliyor ve S evresinde D N A'nın eşlenmesi gerçekleşiyordu. O zaman G bir kontrol noktasında hücrenin gerçekten bölünmesi gerekiyor mu? Bölünme ile ilgili tüm hazırlıklar yapıldı mı? Bunlar kontrol edilecek. Hücrede metabolik olaylarda bir anormallik yoksa, hücre bölünme büyüklüğüne ulaşmışsa G bir kontrol noktasında devam et sinyali verilecek. Bu sinyali alan hücre döngünün diğer evresi olan tabii ki S evresine geçecek. Hücre tarafından devam et sinyali alınmazsa döngü G bir evresinde duracak. Yani hücre bölünmeyecek gençler. Bu durumda bazı hücreler döngüden çıkarak G sıfır evresi olarak adlandırılan durgun döneme girebiliyorlardı. Örnek vermiştik bunların üstüne. Mesela karaciğer hücreleri G sıfır evresi dediğimiz evrede, yani durgunluk döneminde kalıyorlardı. Herhangi bir yaralanma söz konusu olursa G sıfırdan çıkıp bölünmeye geçiş yapıyorlardı. İleri derecede özelleşmiş sinir hücreleri, kas hücreleri ve karaciğer hücreleri G sıfır evresinde, karaciğer hücreleri yaralanma durumunda G bir evresine geçip bölünmeye devam edebiliyorlar. Ama sinir hücrelerimizin çok büyük bir kısmının bölünme yeteneği yoktu gençler. Çünkü onlarda sentrozom organeli bulunmuyordu.
G bir kontrol noktasından sonra ne gelecek? S. S'te D N A eşlenecek. Sonra bir kontrol noktası daha varmış. G iki kontrol noktası. O zaman G iki kontrol noktasında ne kontrol ediliyordur? Az önce S'te D N A eşlendi. D N A'nın eşlenmesinde bir hata var mı yok mu? Bu kontrol ediliyor. Eğer D N A'nın eşlenmesinde bir hata varsa burada dur sinyali veriliyor. Tekrar geriye dönülünüyor. D N A eşlenmesini hatalı olan kısımlarını düzeltiyor ve döngü devam ediyor gençler. G iki kontrol noktası D N A'nın doğru eşlenip eşlenmediği, D N A'da bir hasar olup olmadığının kontrol edildiği nokta. Eşlenme sırasında hata oluşmuşsa dur sinyali verilecek. Hata düzelince dur sinyali ortadan kalkmış olacak. M kontrol noktası dediğimiz son kontrol noktamızı da metafazla eşleyeceksin. Tüm kromozomlar İ ipliklerine tutundu mu bunu kontrol edilecek. Metafazda kromozomlar hücrenin ekvatoral düzlemine dizilip İ ipliklerine tutunuyorlardı. kırk altı kromozomluyuz mesela insanlar. Biz kırk altı tane kromozomdan kırk beş tanesi İ ipliklerine tutunur. Bir tanesi tutunmazsa bunlar birazdan ayrılacaklar. Bir tarafa fazla kromozom gider, diğer tarafa az kromozom gider. Bu da hücrelerde anomali olması anlamına gelir. Yani M kontrol noktasında tüm kromozomlar İ ipliklerine tutundu mu bu kontrol edilmiş oluyor. Tüm kromozomların İ ipliklerine bağlanıp bağlanmadığı kontrol edilir. Kinetokorlar İ ipliklerine bağlanmışsa devam et sinyali verildiğinde devam et sinyali verilir, anafaz başlar. Eğer bağlanma olmadıysa devam et sinyali verilmiyor. Anafaz evresine geçiş tabii ki olmuyor gençler. Buradan normal şartlarda neler olacağından biraz bahsedelim. Şimdi normal şartlarda herhangi bir problem yoksa hücreler bölünecekler. Bölündü iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki. Bir dokuya değdikleri zaman bölünmeyi bırakacaklar. Yani üste katlanma söz konusu olmuyor. Veya hücrenin bölünmesine gerek yoksa orada bazı sinyaller oluşuyor. Hücre bölünmesi gerçekleşmiyor. Bu döngünün kontrolden çıkması, bu kontrol noktalarındaki e, cevapların algılanmaması durumunda hücreler sınırsız bir şekilde bölünmeye başlıyor. Kanserleşme, tümör oluşumu dediğimiz olay söz konusu oluyor. Hücrelerin bölünebilmesi için ortamda tabii ki yeterli miktarda büyüme faktörü bulunmalı. Büyüme faktörü belirli vücut hücrelerinden tarafından salınan proteinler. Bölünerek çoğalan doku hücreleri yeterli sayıya ulaştığında büyüme faktörü etkisiyle bölünme durduruluyor.
Çeşitli nedenlerle hücre döngüsünü kontrol eden sinyaller, proteinler sorun yaşayabilir. Hücre döngüsü kontrolden çıkabilir. Yani mekanizmada çeşitli bozukluklar söz konusu olabilir. Bu dokuda anormal hücre bölünmesi gerçekleşir ve tümör dediğimiz bir kitle oluşur diyeyim. Tümörü de kendi içerisinde ikiye ayıracağız gençler. İyi huylu tümörlerimiz ve kötü huylu tümörlerimiz var. Ama öncesinde tümör oluşumunun sebeplerinden de bahsedelim. Diyelim ki D N A'nın eşlenmesinde bir sıkıntı yaşandı ve geriye dönülüp kendini onaramadı. O zaman kanserleşen hücreler, tümör dediğimiz yapı söz konusu olabiliyor. Genlerde meydana gelen mutasyonlar, virüsler, bazı kimyasal maddeler, radyasyon, X ışınları yine tümör oluşumunun nedenleri içerisinde. Normal şartlarda şurada bir tümör oluşumu söz konusu olmuş mesela gençler. Tümör hücrelerinin bulundukları yerden ayrılarak kan ve lenf yoluyla vücudun diğer kısımlarına yayılmasına da metastaz ismini veriyoruz. Aslında kötü huylu tümörlerde bu durum söz konusu oluyor. Çünkü tümörü iyi huylu ve kötü huylu diye ikiye ayırdık ya. İyi huylu tümör dediğin tümörler bulunduğu dokuda kalıyorlar. Yani orada bir anomali var ama hücreler çok hızlı şekilde bölünmüyor. Sadece bulunduğu dokuda kalıyorlar. Kötü huylu tümörlerde ise bölünme çok daha hızlı. O dokudan başka dokulara yayılış gösteriyorlar. Hatta o kadar yayılış gösterdiler gösterdiler ki kana lenfe karıştılar. Başka başka yerlere gidiyorlarsa o zaman metastaz ismini veriyoruz. Metastaz yapan tümör hücrelerine de kanser ismi verilmiş oluyor gençler. Tabii ki biraz kanserden bahsedeceğim. Şimdi kanser dediğimiz durumda şöyle bir olay söz konusu gençler. Benim vücudumdaki bir hücre kümesi kontrolü kaybetti. Burada sınırsız bölünme özelliğine sahip, dediğimi yapmayan bir hücre kitlesi oluşuyor. Yani normal şartlarda benim bir hücrem iş yapmıyorsa savunma sistemi hücrelerim gidiyor ona öl emri veriyorlar. Hücreler bu sözü dinleyip ölüyorlar. Yaşlanmış hücreler için de aynı şey geçerlidir. Ama kanserleşen hücrelerde emirlerin algılanması ile ilgili sorun var. Bölünme ile ilgili sıkıntı var. Sınırsız bir şekilde bölünüyorlar. O zaman benim vücudumda sınırsız bölünme yeteneğine sahip, dediğim işi yapmayan, besin ve oksijen tüketmeye devam eden, hatta çok yayılış gösterdiği için diğer hücrelerin iş yapmasını da engelleyen bir kitle meydana geliyor. Tabii ki bu kitlenin vücuttan alınması veya bu kitleyi oluşturan hücrelerin öldürülmesi gerekiyor. Gençler, o mekanizmadan bahsedeceğim ama normal hücrelerle kanserli hücreleri bir kendi arasında kıyaslayalım. Kanserli hücrelerin normal hücreye göre daha büyük ve farklı şekillerde hücre çekirdeği bulunuyor.
Kanserli dokuda normal dokunun aksine çok sayıda bölünen hücre ve düzensiz hücre dizilimleri mevcut oluyor. Kanserli hücrenin boyutunda farklılıklar görülüyor. Hücre içindeki organellerin şekilleri de düzensiz oluyor. Kanserli hücrelerin sayısı artmış ve şekilleri bozulmuş durumdadır gençler. Peki bu kanserli hücrelerden nasıl kurtulunulacak? İlk yapılacak şey aslında eğer alınabilecek bir dokudaysa cerrahi müdahaledir gençler. Mesela meme kanserini düşündüğümüz zaman memem olmadan da hayatıma devam edebilirim. Meme kanseri olan kişilerde kanserleşen dokuyu oradan almayı tercih ediyorlar. İşte ya da rahim kanseri, testis kanseri gibi kanserlerde alınabilecek bir dokuysa doktor cerrahi müdahaleyle onu oradan alıyor. Ama orada birkaç hücre kümesi kalmış olabilir. Kalan hücre kümesi içinde kemoterapi ve radyoterapi dediğimiz tedavi yöntemleri kullanılıyor. Aslında burada bir artı eksi ilişkisi söz konusu. Mesela kemoterapi dediğimiz şey aslında kişi gidiyor, ona bir serum bağlanıyor. Takılan serumun içerisinde hücre öldürücü ilaç var. Ya hocam niye hücre öldürücü ilaç veriyoruz? Maalesef ki günümüzde sadece kanserli dokudaki hücreleri öldürebilecek bir ilaca sahip değiliz. Verdiğimiz ilaç sayesinde hem kanserli hem sağlıklı hücreler ölüyor ama bir artı eksi hesabı yapılınıyor. Deniliniyor ki kanserli hücreler ölsün, onun yanında iyi hücreler de ölsün. Kişi sağlığına kavuştuğu zaman iyi hücreler zaten kendini yenileyecektir. Yani artı eksi hesabı yapılarak bazı tedaviler uygulanıyor gençler. Kanserle ilgili çalışma yapan bilim dalına tabii ki onkoloji ismi veriliyor gençler. Kanser oluştuğu doku veya organa göre de isimlendiriliyor. Mesela akciğer kanseri, meme kanseri, rahim kanseri gibi. Akciğer kanseri olan bir kişiden cerrahi operasyonla akciğerini almak mümkün değil. Kişi yaşamına devam edemez mesela. Kanserle mücadelede erken tanı ve tedavi, erken tanı tedaviyi kolaylaştırır, erken teşhis hayat kurtarır diye billboardlarda, reklamlarda bol bol görüyoruz. İşte gidin kanser taraması yaptırın deniliniyor. Aslında mantığı anlayabildiniz bence. Kanserleşen hücre kümesi küçükse erken teşhis konulduğu zaman cerrahi operasyonla onu oradan almak kolay. Ama geç fark edilirse, diğer dokulara yayılış gösterirse operasyon da zorlaşıyor. Her hücre kümesini de oradan toplamak mümkün olamıyor gençler. Kanser tedavisinde dediğim gibi ilk tercih edilen cerrahi yöntemlerdir. Eğer alınabilecek bir dokuysa onu oradan doktor almayı tercih ediyor. Arkasından Kanser türüne, yayılışına bağlı olarak kemoterapi veya radyoterapi denilen yöntemler kullanılıyor. Kemoterapiyi söyledim, kimyasal e, bir hücre öldürücü ilaç veriliyor. Radyoterapi denildiği zaman da radyasyon veriliyor. Radyasyon hem kanserleşmeye sebep oluyor hem de kanser tedavisinde kullanılan bir yöntem. O bölgeye gönderilen radyoaktif ışınlar o hücrelerin ölmesini sağlamış oluyor gençler. Kanserin belirtilerine de bakacak olursak ben ve sihirlerde herhangi bir değişiklik fark edildiyse, iyileşmeyen yaralar oluyorsa, olağan dışı kanamalar, yutma güçlüğü, sürekli öksürük, vücudun belli yerlerinde şişlikler fark ediliyorsa mutlaka bir doktora görünülmesi gerekiyor gençler. Kanser tedavisi gören insanlar daha steril ortamlarda tutulunur. Onlar devamlı olarak maskeyle dolaşırlar. E, saçları dökülüyor biliyorsunuz ki bunun sebeplerinden de biraz bahsedeyim. Dediğim gibi onlara hücre öldürücü ilaç veriliyor. Hücre öldürücü ilaç verildiği için yan etki olarak işte saçların, kaşların dökülmesi söz konusu oluyor. Biz hücre öldürücü ilaç verdiğimiz için onların bağışıklık sistemi de zayıflıyor. Yani kanser hastalarının maske takmasının sebebi kanser bulaşıcı bir hastalık olduğu için değil. Onlara herhangi bir hastalık bulaşmasın diye onu takıyorlar. Çünkü normal şartlarda mesela kanser tedavisi gören insanlar saçlarını varsa tarak bile kullanmazlar. Biz tarakla hart hurt saçımızı tarıyoruz, derimize herhangi bir şey olmuyor. Ama onlar e, kullandıkları ilaç nedeniyle hücreleri de bayağı zayıflamış oluyor. Tarak e, cildi kesebilir. Cildi kestiği zaman burada oluşan yara savunma sistemi güçlü olmadığı için ağır bir enfeksiyona dönüşebilir. O yüzden onları insanlardan biraz daha uzakta, maske takmış steril ortamlarda e, muhafaza etmek istiyor aile bireyleri diyeyim gençler. Buradan da birkaç tane soru çözerek bitireceğim. Hücre döngüsü ile ilgili yukarıda verilen açıklamalardan hangileri doğrudur? Hücre döngüsünün belirli kısımlarında kontrol noktaları bulunur. Hangi noktalar varmış? G bir, G iki ve M kontrol noktaları varmış. Hücre döngüsünün kontrolden çıkması kanserleşmeye neden olabiliyor. Hücre döngüsünü kontrol edemeyen hücreler bölünerek çoğalamaz. Keşke bölünerek çoğalamasınlar. Onlar sınırsız bölünebildiği için zaten sıkıntı yaşıyoruz gençler. Yukarıda verilen açıklamalardan hangileri doğrudur dediği zaman cevabımız bir ve iki oldu. Hemen diğer bir soruma da bakıyorum. Kanserle ilgili yukarıda verilen açıklamalardan kaç tanesi doğrudur? Kanserli hücrelerin vücutta aşırı çoğalması kötü huylu tümörlerin oluşmasına tabii ki sebep oluyor. Doğru.
Kanser hastalığının erken teşhis edilmesinin tedaviye katkısı yoktur. Tedaviye katkısı çoktur gençler. Ne kadar erken teşhis edilirse hücre kümesi o kadar küçük olacak. Kemoterapi ve radyoterapi kanser hastalığının tedavisinde tabii ki kullanılan yöntemlerdir. Kanser oluşumuna sebep olan tüm faktörler günümüzde bilinmemektedir. Doğru. Hangi faktörlerin sebep olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Genetik yatkınlık söz konusu olabiliyor ama bazı kanser türlerinde ispat edilebe- edilemedi. Yediğimiz içtiğimiz şeylerin kanserleşmeye sebep olduğunu biliyoruz gençler. Ama tüm her şeyi biliyoruz diyemeyiz. Tüm kanser çeşitlerinin tedavisi günümüzde maalesef ki bulunmadı gençler. Bazı kanser türlerini tedavi edemiyoruz. Kaç tanesi doğrudur dediğine göre üç tanesine koyduk. Yani üç tanesi doğru olacak diyeyim. Buradan da hemen son soruma sen çöz kısmına geldim gençler. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.